Bugün kanalda aile diziliminin neden işe yaramadığını konuştuk. Neden işe yaramıyor? Çünkü kişisel çalışmayı tamamen devre dışı bırakıyor. Neden işe yaramıyor? Çünkü onu tamamen oturttuğumuz ve nöral olarak, zihinsel olarak ve DNA alanında değiştirebilecek bizi herhangi bir alıştırması, egzersizi, bir meditasyonu, bir konuşması ve devamı yok. Neden işe yaramıyor? Çünkü sadece geçici olarak bize kendimizi suçladığımız ya da bilemediğimiz bazı alanlarda bilebileceğimiz ya da tahmin edebileceğimiz bazı bilgiler verip kendi içimizin rahatlamasını sağlıyor ama onun dışında bizim hayatımızı tamamen maalesef dönüştürmüyor. Kısır döngülerimiz yine aynı kalıyor mu? Evet, kalıyor. Bununla ilgili bana katılan veya katılmayan kişiler lütfen yorumlarda buluşalım. Başka ne varmış ona bakalım. Kolektif alanın etkisi demişim. Bu arada o kolektif alana girdiğimizde başkalarının kendi o paylaştığı hikayelerle birlikte zihnimiz özdeşleşip yeni korkular, yeni alanlar biz bilmeden bilinçaltımızda yaratabiliyoruz. İçselleştirme eksikliği oluyor bu arada. Çünkü bir şeyleri sadece öğrenmeye çalışıyoruz ama içselleştirmiyoruz. O yüzden dönüşüm getirmiyor. Bir de maalesef tekrarlama döngüsü getiriyor. Kendi kendimize yapamıyoruz ama tekrar tekrar başka şeyleri öğrenmek için, işte anne tarafını öğrenmek için, baba tarafını öğrenmek için, işte bilmem nereden göçen işte akrabalarımızı öğrenmek için tekrar tekrar başkalarının varlığına muhtaç oluyoruz. Yani orada o programın hazırlanması lazım, o kişiden onu almamız lazım, orada hazır olmamız gerekiyor ama maalesef uzun süreli bir değişim ve dönüşüm yok. Sadece hobi olarak evet yapabilirsiniz, eğlenceli bir şey olabilir.